Ürünü tanıtmak öyle mi? Cem Bey sormuş. Hocam bizim tek işimiz ürünümüzü tanıtmak öyle mi? Sosyal medya vesaire Instagram üzerinden. Aynen öyle Cem Bey, doğru anlamışsınız. Tamamen başka hiçbir şey yok. Bakın normal e-ticaret yapanların da işi bu aslında. Ama e-ticaret yapanlar bu aşamaya gelene kadar kargosu da ona ait, paketi de ona ait, iadesi de ona ait, takibi de ona ait, ürün için para ödemesi de ona ait. Aslında onlar da aynı şeyi yapıyor. Ama onlar ekstra üzerine bu yüklerle de uğraşıyor. Para bulması gerekiyor, parayı çevirmesi gerekiyor, müşteriden tahsilatın dönmesini beklemesi gerekiyor. E, düşünebiliyor musunuz sıkıntıyı Cem Bey? Ama buradaki güzel olan olay ne? Buradaki güzel olan olay senin parayla, ödemeyle herhangi bir şeyle işin yok. Tanıtımını yap, satışını yap, kazancını bil. Net. Yani en son Instagram kapandı biliyorsunuz on gün. Normal e-ticaret yapanlar kan ağladı. Neden? Adamın çeki var. Elinde stoğu var, malı var. Bekledi, böyle büyük sıkıntı yaşadı insanlar. Ama bizde e-ticaret yapan mağaza sahipleri, onlar da tabii ki satışları şey yaptı ama ne stoğu var, ne çeki var, ne herhangi bir şekilde riski var. Hiçbir riskten etkilenmedi.